Abi şaka gibi oldu yavru kedi bulduk, kafayı yiyeceğim, ölüyordu. Manyak. <laughs> Abi ver onu, biz direkt veterinere götürürüz. Fatih al kediyi al. Evet evet.
Yavrum bu arada.
Yavru yavru küçücük ya, bebek daha.
Burada
Aman oğlum ya.
Gel. Ama kötü ısırır bu ısırırsa.
Evet. Birinin elini kanattı.
Bir de bak istiyorum.
Sen anahtarı bana versene.
Güzel bir şey yok.
Gel bakalım bir temizleyelim gözünü.
Ver bakayım, ben buradan çekeyim onu.
Oğlum gözü bayağı kötü bu arada.
Nasıl tutuyor? Ya otobanda bir sağ koşturuyoruz, bir sol koşturuyoruz yakalayacağız diye.
Senin otobanda ne işin var bakalım?
Kaç tane araba durdurduk. Bir de insanlar yüzde 200'de gidiyor. <laughs> Allah'tan kaza bir şey.
Senin otobanda evet, nasıl öyle durup aldınız?
Anne sütü içmemiş mi acaba?
Şımarık.
Oha göz açılıyor harbiden.
Diyorum ya oğlum ikidir sana açılıyor gözü. O onun çamurdan mı enfeksiyondan mı ne kapanmış öyle yapışmış.
Annesi yalamamış da olabilir. Buna sebep olabilecek viral enfeksiyonlar da var. Viral enfeksiyonlardan kaynaklı da olabilir. O yüzden bu çocuğa hani bir bağışıklık sistemi desteğiyle beraber göz tedavisi başlamamız gerekiyor.
Biz ne gerekiyorsa yapalım ona. Tam böyle iyileşmeye başladığında da biz gelip alalım. Olur mu?
Onlar orada pireyle uğraşırken.
Baba ne oluyor baba, ayıp oluyor ha. Lan?
Ayıp lan size. Sahipleri 2 dakika kediyle uğraşıyor diye. <laughs>
Oğlum 2 dakika boş bırakmaya gelmiyorsunuz lan.
Ne kadar ayıp ya.
Ocak şu Eylül'deyiz bir de.
Dayı şimdiden hazırlık yapıyor işte.
Adı Pire olsun artık bu kedinin.
<laughs> Pire çok iyi lan.
Nasıl kurtardık seni dostum?
Otobanda öyle koşmaya benzemiyor işte.
Dişi.
Oo, tam pire.
Tam pire ya. Artık pireyiz. Gözü de görüyor. Şu an küçük küçük görüyor.
Neyse toparlayacak, toparlayacak.
Korkudan öyle titriyor değil mi?
Yok şu anda şey ıslak olduğu için titriyor.
Ya.
Oğlum baksana küçücük daha. Parmak kadar.
Bir de zayıf ya.
Şu pire nasıl bir şeymiş ya?
Bir tık zayıf kalmış. Ha?
Şu pire nasıl bir şey?
Şimdi sana.
Oo pire dostum.
Burada ısınıyor şu anda.
Yeni mekanın hayırlı olsun. Bir süre buradayız. Ne kadar buradayız?
Yani şu an öngörülen bir hafta 10 gün ama uzayabilir bu süreç.
Bir süre. Olsun, sahalara geri döneceğiz.
Isındıktan
Dostum benim, en sağlam şekilde geri döneceksin. Hiç merak etme. Artık yanında Çakal abim var.
Cevap veriyor bir de.
Gerekiyor. Evet, bu nedir abi, bize söyleyebilir misin?
Abi. Diyarbakır'ın meşhur içeceği abi. Anlatılmaz içiler.
Buyur. Şat mı atmam gerekiyor?
Dikeceğiz abi. Abim benim.
İşte tekte atmalısın. Sonra güzel bir abi.
Allah Allah.
Böyle mi alacağız? Tutsana bir Berk. Tut şöyle.
Salatalık gibi kokuyor.
Diyor mu? Salatalık gillerden. Aynen.
Büyük salatalık.
Ama şey değil. Ama.